Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Yeni bir haftadayız ve yine sizlerle beraberim. İnşallah iyisinizdir hepiniz. Güzel bir hafta olsun. Evet, yengeç burçları için kapattım. Falımı yengeç ve yükselen burcu yengeç olan arkadaşlar. Bakalım nasıl bir hafta olacak sizler için sevgili yengeçler. Hemen böyle kısa sürede yaşadığınız ufak bir aksilik, bir sıkıntı olmuş olabilir ya da işte bir şeyleri kafaya takıyor olabilirsiniz. Sanki böyle hani böyle yakın zamanda yaşadığınız bir durum varmış gibi. Tabii geçecek. Hani belli bir süre sonra atlatacaksınız. Bu böyle bir an böyle gelmiş bir şey, sıkılmışsınız bir şeye. Gerçekten yaşanmış bir şey de olabilir. Eskileri düşünerek kendi kendinizi böyle daralttığınız bir durum da olabilir sanki. Kafanızda, ilişkinizle ilgili kafanızda sıkıntı ya da soru işareti mi var? İşte biri varsa hayatınızda kararsızsınız. Hani belki karşı taraf evlenme teklif etmiyor ya da siz etmiyorsunuz. İşte isteyip istemediğinizi bilmiyorsunuz. Ya da işte o kişiyle ilgili problemler var kafanızda. İşte bununla evlenebilir miyim durumu olabilir ya da evliyseniz işte eşinizle ilgili problemler yaşıyor olabilirsiniz ama artık yeter diyebilirsiniz. Böyle sanki hayatınızda böyle köklü bir değişim olacak. Ne bileyim ya da ayrılmışsınızdır ya da dargınlık vardır. Tekrar bir araya gelme durumu olabilir. Böyle bir şeyler yaşanır ki bir arada olmak zorunda kalırsınız ve hani böyle ayrılmaktan da vazgeçebilirsiniz. Yani böyle olmayanlar olacak hayatınızda. İşte olmaz dedikleriniz belki böyle ani gelişen durumlar olacak hayatınızda. Sanki daha çok özel hayatınızda böyle bir durum var. 9'u bir zamanda destekleniyorsunuz. 9'u bir zamanda istediğiniz desteği bulacaksınız. Maddi anlamda da 9'u bir zamanda elinize bir para geçiyor. Birisi sizi böyle kanatlarının altına almış. Yani böyle sizi koruyan, sizin de onun korumasına ihtiyacınız olduğunuz bir durum var sanki. Böyle birinden destek alacaksınız. Yakın çevrenizde, bilmiyorum, belki ailenizden birisi olabilir bu. H harfli birisi, H ve A harfli birisinden böyle 25 mi 23 mi, yani 20'sinden sonra 22 değil de 23, 25, 3 ya da 5 gibi duruyor. Böyle bir zamanda da haber alıyorsunuz. H ve A harfi olan biri, A, H harfleri var. Bu güzel bir haber. Yani böyle sevineceğiniz bir haber alıyorsunuz.
Dişlerle ilgili problem yaşayabilirsiniz. Buna dikkat edin. Sanki böyle diş yapınız ya da diş ağrınız olabilir şu günlerde. Dişle ilgili problem yaşanılabilir. Bir de evle ilgili bir sıkıntınız var. Bu nedir? Ya yaşadığınız evde mutlu değilsiniz, bir takım sorunlar var veya işte ne bileyim sanki evin içinde değil de evinizle ilgili bir sıkıntı. Yani işte bir evin satılması, bir evin alınması, belki hani kiradaysanız ev sahibi kiracı sorunu olabilir ya da işte ne bileyim daha farklı bir yere taşınmak istiyor olabilirsiniz. Sanki böyle evle ilgili bir konu var. Bu konuyla ilgili sonuç alınacak, evet, ama biraz zamanı var sanki bunun. Bir sonuç alınıyor. Nasıl bir şey olacak biliyor musunuz? Böyle çok farklı bir ev olacak. Yani siz daha böyle atıyorum ikinci, üçüncü katta oturuyorsanız daha yüksek katta bir yerde yaşayacaksınız. Ya da yüksek katlı bir yerde yaşıyorsanız üst katlarda daha böyle biraz daha alt katta gibi bir yerde yaşayacaksınız. Böyle farklı bir yer görünüyor. Hayatınızda farklı bir durum var. Bir de sanki şöyle bir fark da olabilir. Atıyorum evinizin olduğu çevre değil de biraz daha farklı çevreye doğru kayabilirsiniz. Yani bir farklılık olacak iki ev arasında. Veya işte ne bileyim bir evin satılması olabilir. O ev satılır, siz farklı bir yere taşınırsınız. Bir miras konunuz olur, elinize para geçer, o evden ayrılırsınız. Biraz daha para sağladığınız için, elinize para geçtiği için daha iyi bir yere geçebilirsiniz. Satın almak ya da işte kiralamak olabilir. Böyle evle ilgili bir gündeminiz var ve bununla ilgili gelişmeler olacak hayatınızda. Hemen diyemem ama önümüzdeki zamanlarda böyle bir gelişme var. İki küs kişi arasında ya siz aracı oluyorsunuz ya birileri sizin küs olduğunuz biriyle ilgili böyle bir aracı olacak. Yani böyle bir köprü kuruyor arada. Birleşme var veya işte sevdiğiniz kişi, bu bir erkek bir kadın olabilir ya da işte çocuğunuz olabilir, ailenizden biri olabilir. Uzakta olan biri varsa o dönecek, bir dönüş var sanki, bir kavuşma, bir barışma, böyle bir durum var.
Bir konuda hayal kırıklığına uğrayabilirsiniz. Buna dikkat edin. Yani böyle olacak olacak gibi gördüğünüz bir şey olmayabilir ya da durabilir. Hani böyle tamam yüzüm kuyruğuna geldim. Beklediğiniz bir haber olabilir bu. Dediğiniz bir şeyde ay yok ya işte bak ne güzel ilerliyordu. Bir anda ya duracak bu işiniz. Beklemede kalacak, belli bir süre sonra belki olacak ama böyle bir hayal kırıklığına uğrayabilirsiniz. Buna dikkat edin. Arabayla ilgili sıkıntınız nedir kafanızda? Ya arabanızla ilgili sorun yaşanıyor ya da bir araba almak istiyorsunuz ya da arabayla ilgili bir şey atlatabilirsiniz. Yani araba ufak bir kaza olabilir, Allah korusun, ya da arabanız yolda ilerlerken arıza yapabilir. Araba ile ilgili bir sıkıntı var sanki hayatınızda sevgili yengeçler. Hafif bir şey ama biraz moralinizi bozabilir. Hani maddi anlamda külfet de çıkarabilir bu arıza ya da konu neyse. Veya işte bir ufak bir aksaklık yaşayabilirsiniz. Belki de araba almak istiyorsunuz ve onu bir türlü alamadığınızı erteliyorsunuz. Bu da size sıkıntı yapabilir. Ya bu benim en sadık dostum, bu benim en sadık arkadaşım, bu benim en sadık aile bireyimden birisi, aile bireylerimden biri olabilir. Sanki böyle çok böyle sıkı fıkı olduğunuz, böyle samimi olduğunuz, yediğiniz içtiğiniz ayrı gitmeyen biriyle bir problem yaşayabilirsiniz. Yani o böyle o sıkı fıkı, o dostluk, o arkadaşlık, o neyse bu ilişki. Burada bir aksaklık olacak ve yavaş yavaş bu bitecek bu durum. Kopmalar başlayacak. İlk önce bir kırgınlık, bir tartışma, bir konuşma ama sonra bir uzaklaşma ve burada bir bitiş olabilir. Ama bu çok eski bir şeymiş. Bu çok eski. Belki çok eski evlisiniz senelerdir. Eşinizle böyle yavaş yavaş bitirebilirsiniz. Veya işte ne bileyim kardeşinizle bile olabilir, arkadaşınız olabilir. Çok eski bir arkadaşınız vardır, senelerdir bir şeyleri paylaşmışsınızdır. Ya da ne bileyim kardeş arasında da olabilir. Dediğim gibi sanki bir şeyler böyle, aa ne oldu ya bu durum, nasıl bize ne oldu böyle falan diyebilirsiniz. Bir alışkanlığı olan birisi var mı hanenizde? Bu kişinin bu böyle bir şeyi bırakması gerekiyor. Bu sonrasında ya önünde bir takım problemler çıkacak, bu sağlıkla ilgili olabilir, başka türlü olabilir. Yani sigara kullanıyorsa şey böyle bir alışkanlığı varsa bu İşte sağlıkla ilgili sorun çıkarabilir. Bu hanede biri böyle devamlı bir şey kullanıyor. Yani sanki böyle bir sigara alışkanlığı varmış gibi bu kişinin. Buna zarar verebilir. Yani ya da bilmiyorum, hani çocuğunuz varsa dikkat edin. Sizi farkına varmadan alışkanlık edinmiş olabilir. Fark edin bence. Bu zarar verebilir yani bu kişiye ya da ailede büyük olan birisi olabilir bu. Kalple ilgili rahatsızlığı olan birisi var mı? Ya da böyle bir ufak tefek sorun yaşayabilir bu dönemde. Size şunu söyleyeceğim. Çocuğu olanlar varsa özellikle böyle buluğ çağı, yetişkin falan ya da küçük de olabilir. Yani çocuklarınıza sevginizi gösterin. Çocuklarınıza ilginizi gösterin. Böyle hani onlarla laf olsun diye konuşmayın. Onların gözünün içine bakın. Onları anlayın. Onların ne yaptığını gözlemleyin. Baskıcı olmayın ama bir de oturun konuşun bence. Sanki böyle hepiniz için geçerli değildir mutlaka. Sanki böyle yetişkin bir genç biriyle ilgili bir sorun olabilir. Ya da belki siz böylesiniz. Yetişkin bir ya da buluğ çağında işte genç bir yengeç burcusunuz. Sizin belki şeyiniz var, sorununuz var evde. Kimsenin anlamadığını düşünüyorsunuz. Aileniz böyle değil. Bu da olabilir. Yani emek verilmesi gerekiyor. Yani bu çocuğa ya da size, neyse bu. Yanlış bir şeylere girilebilir yani böyle davranıldığı sürece. 8'li bir zamanda güzel bir haber var. Bir şeyleri böyle bir badireler atlatmışsınız galiba ya da atlatmadıysanız önünüzde bir badire var ve bu badireyi böyle biraz sıkılacaksınız ama atlatacaksınız açıkçası ama tabii ki bazı şeyler insanlarda kayıplar yaşatır. Böyle bir durum da olabilir. Yani hayır, sadece bir şey için söylemiyorum bunu. Bir duygu kaybı da olabilir, kişi kaybı da olabilir, her şey olabilir. Ya sevginizi gösterin bence ya da işte size sevgi gösterilmesi gerekiyor sevgili yengeçler. Hani biri var ve yalnız gibi duruyor burada ve başka şeylere, yollara girebilir ya da işte kendiyle ilgili bir takım zararı olabilir. Kendine zararı olur zaten insanın. Böyle bir durum var. Bu sizin ailenizde yoktur, size hiç ilgisi yoktur, kuzeniniz olur. Bir çevrenizde böyle insanlar varsa Onları anlayın ve ilgilenin bence sevgili yengeçler. İnşallah güzel bir hafta olsun. Ama güzel sevineceğiniz haberler de geliyor arka arkaya. Böyle 8'li bir zamanda 7-8 arka arkaya böyle bir haber alıp ondan sonra netleşecek 8'li bir zamanda güzel haberler var. İnşallah güzel bir hafta olsun sizlere. Hoşçakalın.